Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni videodan selamlar. Bugün uzun zamandan beri gelmediğim şehir merkezine geldim. Biraz şehir merkezinden size görüntü alacağım. Hadi bakalım. Burada büyük alışveriş merkezleri var. Zaten şurası merkez ana cadde. Burada lüks çantacı var. Fazla kimse yok. Bayağıdır ben gelmedim. Bayağı insanlar azalmış gerçekten. Kimse artık dışarı çıkmıyor mu? Ne yapıyor? Hayret. Bayağı az insan var. Hele bu saatte fazla olması lazım. Evet. Burada yüksek binalar var. Dükkanlar kapanmış. Bayağıdır gelmedik, gelmediğimiz için hiç fark etmedik. Şurası kapanmış, şurası kapanmış. Ölmüş buralar. Önceden cıvıl cıvıldı bu caddeler. Millet zor yürünüyordu. Eski canlılığı, eski canlılığını yitirmiş. Ruhu kalmamış. Şurası da boşalmış. Herkes kaçıyor demek ki burada. Hello. Hello.
My name is Haruto Arai. Yeah.
What?
ねえ、邪魔って邪魔って。
<laughs> Ortaokul çocukları. Yok, lise. Geziyorlar sokaklarda. Gitti bir evde ders çalışacağız da. Burada güzel bir lokanta var. İnek figürü de var. Burada elmas yüzük falan, evlilik yüzükleri satan dükkan var. Pırlanta mı diyorlar. Burada da bir kafe var. Kafe şimdi kapalı herhalde. Şu köşedeki kafe. Ben burada okula giderken Japonca dil okuluna bayağı gelirdik biz buraya ya arkadaşlarla. Burada kimse yok şimdi. Önceden cıvıl cıvıldı. Buraya bir köşe yapmışlar. Yazın millet otursun diye. Kimsecikler yok. Burada bir tane Starbucks var. Buraya yakında gelirim ben. Burada, burada sipariş üzerine pırlanta yapan dükkanmış. Bu içerisi bayağı değişik. Anlayacağınız sokaklarda bayağı insan azalmış. Kırmızı ışıkta bekliyoruz.
Oo. Yavaşın. Manav var burada bir tane. Eski usul. Burada da Thalis Cafe var. Önceden buraya da çok gelirdim. Thalis Cafe çok takılıyor oraya. Parko. Burası Parko. Neyse, kamerayla içeri girmeyelim. Kesinlikle yasaktır zaten. Zaten içeride de fazla müşteri yok. Cansız. Ruh gibi. Orada da Parşe var. Parşe istasyon, trenler, Shinkansen, hızlı trenlerin durduğu hem alışveriş merkezi var orada. Şimdi yer altına indim. Yeraltı köstebek gibi insanların yürüyüş yolları var. Burada Parko'nun yer altındaki dükkanı. Aşağı iniyor bayağı. Burada insanlar yürüyüş yolları. Bu yolun sonunda hem arkadaşım benim dükkanı var. Oraya bir uğrayayım bakalım. Masaj yapıyorlar içeride. Masaj mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar belli değil. Burası da benim arkadaşın dükkanı. Çok klas, siyah. Siyah kapısı da çok orijinal. Bizim Selçuklu yıldızı motifi var. Çok güzel bir dükkanı var burada.
ジャン君、こんにちは。
Ha, konnichiwa.
何どうした？髪の毛切ったから全然わかんないっけ。
Honto?
元気？
Mama genki da yo.
一人？
Hitori da yo.
何撮って？
Totte ru yo. <laughs> YouTube ni noseru kara.
やだ。うち、あ、うちのお店乗っけてよ。
そうそう、今そうしようと思った。
そうして。
すごくいい店なdükkanだよburası. Oo, çok güzel, çok güzel. Hep marka ürünler var.
そうだね。 Tavan, tavan aynı bizim Afrika savanları gibi hayvan motifleri, geyikti, attı, eşek. Küçük isular var. Ha, şu şeyler. Oo, Mişe. Orijinal ya. Çok güzel, çok güzel. Ben bayağıdır gelmedim buraya. Şunlar marka, kanguru derisinden. iki bin lira tanesi. İsteyen varsa Türkiye'den gönderebiliriz. Kanguru derisi, orijinal Avusturya'ya kanguru derisi diyor. Yani sipariş üzerine yapıyorlar. altı ay beklemen lazım. Ve ben de çıktım bayağı. Burada çoraplar var. Çoraplar, moraplar. Okey. Yer altında biraz sohbet ettikten sonra ve geri döndüm. Şimdi arabayı bıraktığım alışveriş merkezine gidiyorum. Orada da arkadaşım bir küçük standı var. Canlılığını yitirmiş ya. Burada bir kafe vardı. Burası mı da değişmiş? Restoran mı olmuş? Ha, değişmemiş. Buraya da tuk tuk vurdum. Kitap kafesi. İçerisi loş. Rahatlatıcı bir havası var.
Neyse ben tekrar yer altına giriyorum. Yer altına gitmek daha şey avantajlı. Işıklara takılmıyoruz. Yoksa üstte olsa her taraf ışık. Trafik lambası. Labirent gibi. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Burada bir tane birahane var. Koymuş fıçıları. Kapalı. Birhanemiz kapalı. Cenova diye bir alışveriş merkezi. Giriyoruz. United Arrows. Bomba. Arkadaşın diğer standı burada. Hemen ikinci katta girişte. Yine aynı kanguru derisinden ayakkabılar satıyor. Şu sarı güzelmiş ya. Sarıyı seviyorum. Sarı giyersen şansın yükselir. Konnichiwa.
なんだその頭は。増やしといて。
いいでしょ、もう家にいるからずっと。いらないでしょ、髪の毛なんか。私も短く切った。そんなにいらないでしょ。ネットショップやってるから。
Made in Japan on numara ayakkabı. Çok güzel. Siyah da çok güzel. Siyah da canavar gibi ayakkabı. Made in Japan. Kanguru derisinden yapılıyor. Turkuaz. Turkuaz. Turkuaz rengi bile çıkmış ya. Bunlar çok güzel. Siyah, siyah çok. Oo, çok cool ya. on numara ayakkabı. Bu ne kadar? İkura.
にまんさんぜんひゃくえん。
İman sanzen yen.
ひゃくえん。
yirmi üç bin yen mi bu? yirmi üç bin yen yani. bin yedi yüz bin sekiz yüz. O kadar pahalı değilmiş. Burada Michael Jackson ayak bir şey var. Pırıl pırıl. Kameleon gibi renk değiştiriyor. Bunlar da güzel. Ama en hoşuma giden şu siyah. Siyah on numara. Porsche gibi. Ve dönüş yolundayız. Akşam ettik. Sohbet ederken. Akşam oldu. Saat beş buçuğa geldi akşam. Dönüyoruz. Biraz akşamüstü yolları seyredin.